Parasını benden Görüşeceğiz.
De sabah gittim ödeme yapmaya.
Şunu da söyleyeyim. Yani o kadar planlı yaptılar ki burası mağduriyetimiz var bu yollarla alakalı. Bu yolda yapılmadan önce altı araç yan yana geçebilen bir caddeydi. Şu an trafik yoğunluğu en yoğun olan caddelerden biri Karasu'da. E, şu an getirdikleri hali görüyorsunuz. Bir araç bile zor geçiyor. Kaldırımları genişlettiler. Baktığınız zaman görüntü güzel. Güzel bir hizmet yapılmış gibi ama esnafa zulüm yapılıyor şu an. Esnaf sıkıntılı bir durumda. E, biz e, dubaları görüyorsunuz. Şurada öbür tarafta da malımızı alacak durumumuz yok. Kamyonumuz yanaşamıyor. Araçlarımız yanaşamıyor. Müşteriye malımızı veremiyoruz. Yani bizim sattığımız malzemeler e, az önce de gördüğünüz çuvalla içeride gübre satıyoruz, tohum satıyoruz. Bunları arabaya yüklemek için ne duraklama yerimiz var ne de e, park etme alanımız var. Kendi malımızı bile yani sonuçta kapamışlar ama mecburen kaldırıma çıkıp boşaltmak zorunda kalıyoruz. Trafik cezası yiyoruz. Bisiklet yoluna park etsek trafik cezası yiyeceğiz. Yani bunlara bir çözüm